Oyun kadın karakterleri. Evet, ani bir giriş oldu biliyorum ama bu konu hakkında konuşmamız lazım. Geçen günlerde yeni çıkacak, Japonya'da geçecek ve büyük ihtimal bir assassin değil bir shinobi olarak oynayacağımız yeni Assassin's Creed oyununun ana karakterinin kadın olacağı kesinleşti gibi bir şey ve bu olay oyuncu topluluğunda bayağı bir linçle karşılandı. Tabi sonrasında bu iki taraflı bir tartışmaya döndü. Bir kesim bunun toplumsal çıkar için yapıldığını düşünüp lan siz de kadın karakter koymak için koyuyorsunuz, ne alaka Assassin oyunda kadın karakter, hadi eski oyunlarda seçim vardı şimdi zorunlu kadın karakter var yapacağınız işe dese de karşısındaki kişiler ise ulan yirmi oyun erkekle oynadık bir şey demedik de bir an oyunda kadın oynamak da zorunlu olduk diye laf mı oldu lan diyerek bunun bir toplumsal farkındalık olduğunu savundu. Ben ise yani ben hiçbir şey düşünmedim çünkü kadın erkek karakter bence fark etmez. Anlatılan hikaye güzel olduktan sonra mesela Red Dead Redemption hikayesini Arthur ile değil de Sadie Adler ile bile oynayabilirdik. Ki oyunun içindeki aslında onun yan olan hikayesi bile çok iyiydi. Ha bu arada evet, yirmi oyun erkekle oynayıp bir oyun kadın karakterle oynamak zorunda bırakılınca böyle saldırganca düşünmek bence çok saçma. Çünkü yirmi oyun erkek karakter hani. Ama sonra oturdum düşündüm. Gerçekten insanların böyle düşünmesinin sebebi ne olabilir? Yani neden kadın karaktere bu kadar çok taktılar ki diye. Sonra fark ettim ki dürüst olalım, çoğu oyun firması kadın karakterleri insanların dediği gibi prim olarak, yani istemediğimiz şekilde kullanıyor ve başarılı oluyorlar. Bunun en büyük örneği kesinlikle yeni nesil Resident Evil oyunları olacaktır diye düşünüyorum. Evet, Resident Evil'da tabii ki her zaman kadın karakterler vardı. Fakat ikinci oyunun remake ile birlikte Claire ile beraber bunun ucu alınamadı. Resident Evil üç Remake Jill Valentine, Resident Evil sekizin kendisinin aslında minicik yer kaplamasına rağmen her yerde fragmanlardan videolara dönen Lady Dimitrescu ve son olarak ise Ashley Graham. Evet, Capcom'daki Japon abilerimiz bakmışlar ki bu kadın karakterleri gerçek olamayacak kadar mükemmel güzellikte yapmak başka anlamda da reklam yapıyor. Ashley Graham'da garip bir özen göstermişler. Ashley Graham bizim bildiğimiz mükemmel Ashley Graham olabilmek için gerçek hayattan dört kişiye ihtiyaç duymuş. Yüzü özellikle güzel biri olan Ella Freya'dan, yüz şekli yani sadece kafa yapısı ve hareketleri Elizabeth Mathieson diye birinden, vücudu, bakın direkt sadece vücudu, özellikle vücudu güzel olan bildiğiniz bir cosplayer'dan alınmış, sesi ise Caroline Lawrence isimli başka biri tarafından seslendirilmiş. Yani Capcom her oyunda kadın karakterlerine özen göstermeyi bu oyunla beraber bayağı bir abartıp dört kadının en iyi oldukları fiziksel özelliklerini kullanıp bir en iyi karakter yaratmış ve bu işe yaradı. Bu video bu tarz şeylerle alakalı bir video değil diye daha çok bu konunun içine girmek istemiyorum ama hepiniz işe yaradığını biliyorsunuz. Yani konunun özeti, bazı oyunlar kadın karakterleri sadece erkek oyuncuları çekmek için kullansa da bazı oyunlarsa gerçekten farklı bir hikaye anlatmak istedikleri için kadın karakterleri kullanıyorlar. Ben de bu konu patlak verince düşündüm ki çok oyun oynuyoruz. Hepsinde kadın karakterler illaki var ve insanlar bazen olmamasına kızıyor, bazen olmasına, bazen zorla sokulmasına. Peki inadına gerçek olamayacak kadar mükemmel olan kadın karakterlerin gerçekten hangisi birinci sıraya yerleşecek kadar en güzeli? İşte bu videoda bunu çözmeye çalışacağım. Videoda illaki bir sıralama yapmak zorundaydım ama yapamadım. Bunu yorumlarda sizle beraber düşünmek istiyorum. Hazırsanız konuyu patlatalım.
Daha iki hafta önce çıkmış Spider-Man iki ile başlamak istiyorum. Ve buradan da garip bir konuya gireceğim. Bir birinci oyundaki M J'ye bakın, bir de ikinci oyundakine. Sizce de bir fark var gibi değil mi? Yapımcıların dediğine göre bu iki kişiyi de aynı kişi oynamış ama üstünde oynama yaptıkları çok belli. En azından ilk oyun için. Açıkça bir fikir olarak PlayStation oyunlarında şunu fark ettim ki çoğu ilk oyunlarında kadın karakterleri gerçek olamayacak kadar mükemmel yapıp ikinci oyunlarında normalleştiriyorlar. Bakın mesela bu ilk oyundaki Black Cat, bu da ikinci oyundaki Black Cat. Yani tabii ki iki halde kesinlikle güzel ama minik de olsa bir downgrade söz konusu. Her karakterde özellikle çeneye dikkat etmişler gördüğünüz üzere. İlk oyunda adına yakışır şekilde kedi gibi gözükse de ikinci oyunda biraz daha gerçekçi olduğunu söyleyebilirim, özellikle çene kısmı. Ama evet, yani Black Cat sonuçta bu, o yüzden listeye Black Cat ile başlamak istiyorum. Black Cat Spider-Man hikayelerinde her zaman artık çekiciliği yüzünden mi bilmiyorum ama ya da biliyorum <laughs> evet. Açıkça konuşalım, yapımcıların da düşünmemizi istediği şey bu. Spider-Man ne zaman kötü bir kişiliğe bürünse, Venom'u kapsa veya atıyorum Mary Jane'den ayrılsa her zaman iyi aile kızı Mary Jane yerine sapıklı Black Cat ile takılmaya başlıyor. Bu çoğu Spider-Man hikayesinde böyle olmuştur. Zaten bunu bizzat Black Cat'in yaptığı hareketler, konuşma tarzı veya giyim tarzı da bunu kanıtlıyor. Normalde bu listeyi Mary Jane'i de koymak isterdim ama karakteri bu halden bu hale çevirdiler. Yani aslında da çizgi romanlarda böyle ama biz oyun karakterlerine bakıyoruz. Bu arada yanlış anlaşılmasın, Mary Jane hala güzel gözüküyor. Ama yani niye böyle gözüken bir karakteri neredeyse tamamıyla değiştirdiler bilmiyorum. Ama oyunda Black Cat varken de kimse kusura bakmasın, burada Mary Jane'den bahsedemezdim. Onu bunu bilmem, ben Black Cat'çiyim arkadaş. Mortal Kombat serisini sever misiniz? Evet, ben de sevmem. Yok yok şaka. Severim ama son oyun hikayesi kötüydü, yalan yok. Mortal Kombat'lar son yıllarda çok garip bir sebepten dolayı eleştiriliyorlar ki o da kadın karakterlerinin dizaynları. dokuzuncu oyundaki kadın karakterlerin dizaynları biraz şey, hani ne alaka? Oğlum ismi ölümcül dövüş olan bir turnuvada niye böyle giyiniyorsunuz, geziyorsunuz? Aslında bu videonun konusu olan kadın karakterleri sırf sapıkları çekmek için kullanıyorlar tartışmasını arşa çıkartan oyunda Mortal Kombat dokuzdur ayrıca. Çünkü her karakter istisnasız böyle geziyor ya. Ha bu arada evet, dövüşlerde genellikle az kıyafet kullanılır ki hareket imkanınızı kısıtlamasın ama bu kadar da abartı. Tamam, böyle elit bir takım elbiseyle dövüşemem ama çırılçıplak da dövüşmem şimdi. Zaten onuncu oyundan sonra galiba bunun yanlış bir dizayn seçimi olduğunu anlamışlar ki her geçen oyunla beraber karakterleri daha günlük hayata uygun hale getirmişler. Hay Allah'ım ya, koskoca general kadın turnuvaya katılıyor ve kıyafeti bu. Hala sebebini anlamış değilim, niye böyle bir şey yapmışlar ki? Sonra millet tabii kadın karakterlerden korkmaya başlar veya kadın karakter deyince prim için getiriyorsunuz diye laf yapar. Gel zamanında böyle yap, sonra bunu temizlemeye çalış, zor tabii. Neyse, ben en güzel Mortal Kombat karakteri olarak bu videoya Kitana'yı koymak istiyorum. Çünkü açıkça kendisi Mortal Kombat hikayelerinde kurtarılacak prenses rolünde olduğu için kendisini oyunda en güzel olacak şekilde tasarlamışlar. Hatta kardeşi bile orijinal kardeş değil, onun bir klonu. Ama bir istisna daha yapacağım, bunu da koymak istiyorum ki diğer bahsetmek istediğim kişi Cassie Cage olacak.
onuncu oyunda normal gözüken böyle vay be diyebileceğimiz biri değilken on birinci oyunu gördüğünüz üzere daha iyi yapmışlar. Zaten sonrasında Cassie Cage fan favorisi olmuş. Yani bu karakteri yaparken anlayacağınız ne yaptıklarını iyi biliyorlarmış. Ayrıca ben Kitana yerine kendisini daha üst sıraya koyarım, kimse kusura bakmasın. Biraz gerilere gidelim. Bayağı gerilere. Tam olarak bin dokuz yüz doksan altı yılına ve kadın ana karakter kavramını bize ilk olarak tanıtan oyuna. Tomb Raider. Evet, şu anda kadın karakterleri sapıklaştırma olayını ilk ortaya atan oyun bu. Çünkü aylar önce attığım bir shorts'ta bahsettiğim gibi kendisi biraz bu özelliğiyle ortaya çıkıyordu. Bilmeyenler için özetlemem gerekirse ilk Tomb Raider'daki Lara Croft'un gereksiz büyük üçgen göğüsleri aslında onlara yüzde on beş oranında büyütme yapmak isteyen bir yapımcının yüzde on beş yerine yüzde elli yazması sonucu abartı büyümelerinden kaynaklı. Neden bilmiyorum ama bu üçgen göğüsler yapımcıların sonradan hoşuna gitmiş ve karakteri böyle bırakmışlar. Vallahi bu sapıklı bir video değil arkadaşlar. Oyun yapımcıları böyleyken ben ne yapabilirim? Olan şeyi anlatıyorum. Hatta bir aralar Lara Croft kadınlığıyla öyle bir ön plana çıkmıştı ki başka bir macera oyunu olan Uncharted ilk çıktığı zaman ona da sırf erkek diye Dude Raider denilip dalga geçilmişti. Sonra bakmışlar Tomb Raider Uncharted'ın yanına bile yaklaşamamaya başladı. iki bin on üçte çıkan reboot seriyle farklı bir yola gitmişler. O da Lara Croft'u istisnasız her oyunda güzelleştirmeleri. Ciddiyim. Ve çoğumuzun belki de oyunu oynamamasına rağmen istisnasız Lara Croft'u bilmesinin sebebi bu. Kendimize dürüst olalım. Hatta bakın adamlar ilk oyunun fragmanında nelere vurgu yapmışlar. Hiç yakıştıramadım. Ama evet, dürüst olmak gerekirse Lara Croft en gerçekçi ve en güzel gözüken oyun karakterlerinden biri. Hatta belki de çoğumuza göre direkt o. Yorumlarda göreceğiz. Resident Evil kadın karakterleri. Evet, Capcom ne amaçladığını ve şaşırtıcı şekilde başarılı olduğunu biliyorum. Resident Evil serisinde her zaman Claire Redfield, Jill Valentine gibi karakterler ikonik olmuştur. Ama yirmi beş otuz yıllık bu seride daha önce hiç bu kadar popüler olmamışlardı. Çünkü Resident Evil Remake ile beraber Capcom farklı, söyleyemeyeceğim bir sektörde düşündü ve dediğim gibi bu konuda da başarılı oldular. Resident Evil Village'in fragmanı sürekli Lady Dimitrescu'nun gözükmesi, onun kızlarının üçünün de güzel vampir ablalar olması hepimizin sebebini bildiği şeyler. Ha bir de oyuna iki saat gözükseler de herkesin aklında onlar kaldı, şimdi dürüst olalım. Ayrıca sürekli millet mami mami diye şakalar yapıyorlardı. Yetmedi, Resident Evil üç Remake Jill Valentine derken videonun başında dediğim Ashley Graham olayı oldu. dört kadın bir karakter. İşte bu yüzden bu karar benim için gerçekten zordu arkadaşlar. Ve ben Ada Wong'u seçiyorum. Ya arkadaşlar, size bu karakter hiç otuz yaşında gibi geliyor mu? Onu bunu geçtim, ikinci oyundaki halin üstüne nasıl katabilmişler ya? Tamam, Ashley Graham bir yere kadar ama Ada Wong bu listeye en üst sıralardan girmeyi hak eden bir karakter. Kimse tekrardan kusura bakmasın. Final Fantasy yedi Remake. Vallahi bu Japon yapımcılarda bir olay mı artık bilmiyorum ama adamlar özellikle kadın karakterleri mükemmel yapma takıntısına sahipler gerçekten. Bir oyunda istisnasız her karakter mi mükemmel olacak şekilde güzel yapılır arkadaş? Özellikle Tifa yok mu? Her ekrana geldiğinde insanların ekrana bir daha bakası, Baktıkça da bakası geliyor. Özellikle karakterimizle flörtleştiği anlar işinizi ısıtıyor. Hatta kendisiyle yemeğe bile çıkabiliyoruz. Oyunda başka kadın karakterler de var ama ben en çok Tifa'yı beğenirim. Hem güzelliği hem kasları hem de dövüş stiliyle hem bize güven veriyor hem de bizi iki anlamda büyülemeyi beceriyor. Witcher bu güzel kadın karakter işini özellikle erkek oyuncuları çekmek için kullanmayan nadir oyunlardan biri. Yani öyle de kullanıyor da şimdi bir şey anlatacağım, durun. Yani Geralt'ın oyundaki her kadınla arkadaşlık yapmasını geçtim ama hikayesi olarak güzel olaylar var. Şimdi Triss gerçekten güzel bir kadın fakat Yennefer aslında değil. Bu yüzden Yennefer kendini artık güzellik midir, gençlik midir nedir öyle bir büyü yapıp imrendiği için kendini bu hale çeviriyor. Ama bunun sonucunda doğurganlığını kaybediyor. Yani güzel bir hikaye olayı var. Sadece ee, güzel karakter eklek kanka diye eklenmemiş kendisi. Artık siz Trissçi misiniz, Yenneferci misiniz bilmem ama ben Ciri'ciyim. Ben oyunları, dizileri falan gerçek hayattan uzaklaşmak ve farklı şeyler görmek için oynayan biriyim ve Ciri gibi birini gerçek hayatta bulamazsınız. İlla ki Lara Croft, yok Yennefer, yok Triss gibi bir kişiler görürsünüz ama yok Ciri gerçek hayatta benzeri bulunamayacak biri gibi geliyor bana. Tabi video konusuyla alakalı olarak güzellik açısından ve Ciri asla. Street Fighter. Kendisiyle Yıldız'ın bir türlü barışmadı. Fakat bunu daha önceki videolarda onlarca kez konuşmuştum. Biz bugün başka konulara bakalım. Street Fighter kimin oyunuydu arkadaşlar? <laughs> Evet, Capcom'un. Capcom bu kadın karakterlerin güzellik işini Street Fighter'a iyice abartmış ve karakterleri... Yani fragmanlardaki görüntüler kendini belli ediyor bence. Birilerinin fragmanlara böyle şeyler koymasını geçtim. Karakterlerin inadına böyle hareketler yapmasının bir amacı var ve o amaca da maalesef ki başarıyla hizmet ediyor. Geçen aylarda Street Fighter'ın milyon dolarlık bir turnuvasında olan komik bir olayı anlatmak istiyorum. Şimdi bir tane profesyonel oyuncu bir milyon dolarlık turnuvaya çıplak Chun-Li modu ile katılmış ve bildiğiniz herkese rezil olmuş. Belki bu videoya girerken bunun sapıkça bir video olduğunu düşünürüz ama insanların, hatta oyunu oynayan profesyonel oyuncuların bile yaptığı şeyler ortada yani. Ben, ben bir şey yapmıyorum bu videoda. Dün videoyu seslendirirken neden bilmiyorum ama unutmuşum fakat ben şahsen Cammy'yi tercih ediyorum. Bence büyük ihtimal çoğunuz da öyle tercih ediyorsunuzdur. Dediğim gibi yorumlarda göreceğiz. The Last of Us. Ne kadar ben on altı yaşında olsam da Part birdeki Ellie'den bahsetmiyorum, yanlış anlaşılmasın ha. Ellie oldukça sade ve güzel biri. Ki sonuçta sade olmak zorunda, ne yapsın kız, böyle bir kıyamet evreninde makyaj mı yapsın? Bu arada çıktıktan sonra Geralt'ın saçı diyebileceğimiz bu saç modelini de popüler etmiştir ayrıca kendisi. Oyunun sonlarına doğru da saçını kısa kesip çoğu erkeğin gönlünü fethetmeyi becermiştir bence. Tabi artık bunları sürekli bilerek mi yapıyorlar bilmiyorum ama kendisi kadınlardan hoşlanıyor. Aynı şekilde Black Cat de öyle, Spider-Man'de de öyle olduğu açıklanıyordu. Hani artık bu gerçekten tercih olarak mı koyuluyor yoksa erkek oyunculara Ellie'yi cinselleştirmeyin ha, o kadınlardan hoşlanıyor denmişçesine bir uyarı mı bilmiyorum ama öyle işte. Ha bu arada Ellie'nin ikinci oyundaki halini geçtim. Bir oyunda bile kişiliği, görünüşü, bakımı bile çok değişiyor. Ben ikinci oyundaki o malum olay olmadan önceki Ellie'yi bu listeye koyuyorum. Sinirli değil, ölüm makinesi değil, intikam dolu değil, erkeksi değil, keyifle köyün etrafında zombi var mı diye kolaçan edebileceğim bir dostum olma potansiyeline sahip kendisi. Lollipop Chainsaw. Oyunlarda kadın karakter eksikliği iki bin onlu yıllarda çok vardı. Hatta kadın karakter eksikliği derken yan karakter olarak bile bir eksiklikten bahsediyorum. İşte o kadar erkek oyunu arasından bir oyun kendini sıyırıp garip bir şekilde ilgi çekmeyi becerdi.
O ise Lollipop Chainsaw isimli bu oyundu. Nasıl ilgi çektiğini söylememe gerek var mı? Zombi kıyametinde hani Ellie'ye makyaj malzemesi mi bulsun mis gibi sade kız dedim ya. Peki bu ne oğlum? Bu kız böyle bir kıyamet atmosferini nasıl bu şekilde gezebiliyor? Sebebi belli. Açıkça güzel yapılmak için yapılmış bir kadın karakter kendisi. Yani kendisi erkeklerin oynadığı oyunlarda bu kadın karakter eksikliğinden faydalanarak şaşırtıcı şekilde başarılı bir oyun oldu. Bu arada bunun yapımcısı diyor yani ben sadece listeye koyan adamım, ben yoksa bu oyunları gerçekten oynamıyorum. Giydiği kıyafetten yaptığı hareketleri geçtim. Bir erkeğin kafasını kesip arkasına Kratos gibi yapıştırması ve millete o kafayı Kratos gibi eline alarak değil de şu şekilde göstermesi amaçlarını açıklıyordur diye düşünüyorum. Yani bu karakterin amacı her anlamda şişirmek arkadaşlar. Peki sizin en güzel bulduğunuz oyun karakteri hangisi? Hatta belki çoğu kişi çocukluk aşkım bu karakterde aga be diyerek bu işi kişiselleştirecek. Fakat oyun karakterlerine o kadar da bağlanmaya gerek yok. Bakarsın güzel gelir, hatta oyun imkan veriyorsa dürüst olalım çoğunuz hihi işler yapar, sonra oynarsınız kapatırsınız. Hatta ara geçişlerdeki oyunların animasyonu yapan Batuhan arkadaşım, kendisinde bir YouTube kanalı var sağ olsun bana bu konuda yardım etti. Ve Black Cat'ten başka kimseyi görmez ve bazen kendisi bizi bile siler atar Black Cat için. Bu benim keyfine yaptığım ve güzel bulduğum oyun karakterlerini konuştuğum bir liste oldu. Siz de yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazabilirsiniz ve hepinize görüşürüz.